Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Valerenga 2 ve Follo arasında oynanacak maça dair geçmiş performanslar incelendiğinde, Valerenga'nın oldukça dikkate değer bir oyun sergilediği görülüyor. Her iki takım da gol atmada ve oyunun genelini kontrol etmede istikrarsız bir performans sergiliyor, ancak genel olarak Follo, 2017'den beri Valerenga'ya karşı daha güçlü bir performans gösteriyor. Bununla birlikte, takımların son karşılaşmalarına bakıldığında, Valerenga'nın da Follo'ya karşı bazı galibiyetler elde ettiği görülüyor. Follo'nun son maçlarda genellikle skor üretmekte zorluk çektiği ve Valerenga'nın savunmasının Follo'nun hücumuna karşı direnç gösterebileceği düşünüldüğünde, sonuç ne olursa olsun bu maçın rengarenk geçmesi bekleniyor. Yüksek skorlu bir maç olmasını bekliyorum, fakat Valerenga'nın daha önce Follo'yu mağlup etmesi, onların lehine bir öngörü oluşturabilir. Tahmin 3.5 üst oran 1.76.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.